Sözlerimin hemen başında altı Şubat'ta yaşadığımız büyük acı ve o gün deprem bölgesinde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza tekraren Allah'tan rahmet diliyorum. on bir ilimize, Kahramanmaraş'ımıza başsağlığı dileklerimi tekrar ifade etmek istiyorum. Allah böyle acı, keder bir daha yaşatmasın diyorum. iki Temmuz'da görevi Sayın Cumhurbaşkanımızın tevdi etmesinin hemen ardından biz de ilk ziyaretlerimizi deprem bölgesine yapalım istedik. Ve <clears throat> burada vatandaşımızın, depremden etkilenen tüm kardeşlerimizin bizden talebi neyse hem yerinde görmek, hem projelerimizi incelemek, varsa alınması gereken kararları almak için deprem bölgelerimize ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Dün güzeller güzeli Can Malatya'mızdaydık. Bugün de burada Kahramanlar Diyarı gerçekten bölgemiz için, ülkemiz için çok kıymetli ve altı Şubat'ta acıların en büyüklerinden birini yaşamış olan Kahramanmaraş'ımızdayız. Dün Malatya'ya gittiğimizde projelerimizi yerinde inceledik. Orada valimizle, belediye başkanımızla, sivil toplum örgütlerimizle istişarelerimizi yaptık. Ve onların, oradaki kardeşlerimizin bize olan güvenini, sevgisini görmek bizi de hakikaten mutlu etti. İnşallah bizi bir evladı, bir kardeşi olarak gören tüm deprem bölgesinin biz de bir an önce ayağa kalkması için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm ekibimizle birlikte çalışmalarımızı gece gündüz sürdürmeye devam edeceğiz. Buradan Hatay'ımıza gidip yine Hatay'ımızda Gazi Mustafa Kemal'in emaneti Hatay'ımızı, Medeniyetler şehri Hatay'ımızı ayağa kaldıracak adımlarımızı, projelerimizi, kararlarımızı da Hatay'da yerinde görmek suretiyle ziyaretlerimizi sürdüreceğiz. Önümüzdeki haftada Adıyaman'ımız, yine Gaziantep'imiz, Osmaniye'miz olmak üzere deprem bölgelerindeki ziyaretlerimizi düzenli olarak sürdüreceğiz. Yani bir ayağımız, gönlümüz, kalbimiz her zaman deprem bölgesinde olacak. Hep söylediğimiz gibi deprem bölgesinin derdi derdimiz, sevinci de hepimizin sevinci olacak. Tek arzumuz, isteğimiz Deprem bölgesini bir an önce ayağa kaldırmak, Kahramanmaraş'ımızı eski güzel günlerine kavuşturmak ve işin sonunda da <clears throat> vatandaşımızın dualarını almak, onların evlerine gidip hoş sohbetler yapmak istiyoruz. Tek arzumuz, isteğimiz de ekip olarak budur. İnşallah o günlere hızlı bir şekilde erişmek için de çalışmalarımızı gece gündüz sürdüreceğiz. Kaybedecek bir saniyemiz yok. Bir saniyemiz yok ve bu nedenle tüm ekibimizle burada bakanımız, milletvekillerimiz, valimiz, belediye başkanlarımızla birlikte durmayacağız, dinlenmeyeceğiz ve gece gündüz inşallah bu hizmetleri yapacağız. Proje alanlarımızı tek tek ziyaret ediyoruz ve vatandaşımızın bizden bizzat beklentilerini yerinde dinlemek ve yerinde çözüm üretmek suretiyle hızlı kararlar alıp o kararları da uygulamaya yine burada muhtarımızla, bugün sivil toplum örgütlerimizle yirmiyi aşkın belediye başkanlarımızı dinledik. Hiçbir şekilde burada depremi siyasi bir malzeme yapmaksızın, siyaset üstü görerek muhalefet belediyesi, tüm sivil toplum örgütleri kim varsa hepsini dinlemek suretiyle hep birlikte el birliğiyle inşallah bu süreci yönetmek istiyoruz.